Evet, merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Yaklaşık bir 2 yıl oldu ben YouTube'a video yüklemeyeli. Tabii bu arada farklı bir kanal açmıştım. Adnan Dedeoğlu ismiyle orada oyun videoları falan çekmeye çalışmıştım. Ama sonrasında onunla da ilgilenecek yeterli zamanı bulamamıştım. Ve onu da bırakmak zorunda kalmıştım. Uzun bir süredir SyroBell kanalına geri dönmeyi düşünüyordum aslında. Çünkü müzik yapmayı gerçekten çok seviyorum ve bu süreç içerisinde yine müzikten kopamadığımı fark ettim. Ama bugün sizlere sadece SyroBell kanalına artık geri döndüğümün müjdesini vermek için değil, bu uzun süreçte neler oldu, depremden sonra neler yaşadık, biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü yaşadığımız şeyler bir tık normal dışıydı. Halen bunları kelimelere dökerken zorluk çekiyorum. Çünkü ailenizden bir anda çok fazla insan kaybetmek çok da normal bir şey olmasa gerek. Ama bizim için depremin ilk gününden itibaren bu çok normal bir şeymiş haline geldi ve insanlardan ses alabilmek için bile verdiğimiz çabalar açıkçası gözümün önünden gitmiyor. Yani durumun en başına gelecek olursak ben o gece uyanıktım. Muhtemelen bir insanın depreme yakalanabileceği en kötü yer lavaboda, yani tuvalette yakalandım. Gerçekten hiçbir şey yapamadım ve bazılarınız biliyordur bilmiyorum. 1 yaşında, şu an 1 yaşında bir çocuğum var. İsmi Bora. O zaman, yani depremin olduğu zaman Bora henüz 7 aylıktı. Ve onun korkusuyla eşime ve çocuğuma bir an ulaşamayacağım korkusu gerçekten çok fazla hissettirmişti. Çünkü o zaman ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. İlk başta çok minik bir sallantıyla başlamasına rağmen sonrasında o kadar şiddetli bir hale gelmişti ki bu durum. Artık yıkılacak yani demiştik. Yani net bir şekilde artık yıkılacağından emindik. Neyse ki çok şükür diyorum. Bizim evimiz sağlamlardan bir tanesiydi. Çünkü düşük katlı bir binamız vardı. 4 katlı bir binamız vardı. Etrafımız da bu binalarla çevriliydi ve direkt deprem bölgesindeydim. Yani depremin yıkımın olduğu bölgedeydim. Dışarı çıktığımızda ilk baktığımda etrafım oldu. Karanlık olduğu için ve bir anda da elektrik kesildiği için, deprem esnasında elektrik kesildiği için etrafımdaki binaların ayakta olduğunu gördüm. Fakat eşimin annesi kanserden vefat etmişti 2 sene önce. Bundan 2,5 sene önce hatta.
Bir babası, üvey annesi ve kardeşi Nadir'in kaldığı ev bizim hemen 500 metre ileride idi. Köker sitesi, belki duymuşsunuzdur. Bu deprem haberlerinde falan çokça bahsedildi. Köker sitesindeydi onlar. Bizim iki cadde üstümüzdü. Hemen U çekip gidebileceğimiz bir yerdeydi. Köker sitesine doğru yöneldiğimde artık binaların çökmüş olduğunu fark ettim. Köker sitesine yaklaştığımızda zaten eşim İpek'in çığlıklarından düşüncelerimi bile duyamıyordum. Köker sitesine gidip baktığımda hani binanın yerinde olmadığını gördüm. Enkazını bile resmen bulamadım o gecenin karanlığında. Ve direkt çarşıya çok yakın olduğum için, yani deprem bölgesine çok yakın olduğum için diğer insanlardan önce orada olmuştum. Tabii ki bu süreçte biraz vakit kaybettim çünkü dediğim gibi 7 aylık bir çocuğumuz var. 7 aylık bu çocuğun bez ihtiyacı, mama ihtiyacı, bunlar maalesef durmuyor. Mecbur olarak eve girip bunları almak zorunda kalmıştım. Çünkü bu süreçte ne bir marketin olacağını ne başka bir şeyin olacağını tahmin etmiştim. Ve bunları mecbur girip almıştım. Onları aldıktan sonrasında ise Köker sitesinin halini gördükten sonra ailemizin kökeninin olduğu bir yer. Maraş'ta Borsa Caddesi diye geçen bir konum. Aslında bir yanlış yazım hatasından dolayı Dedezade Caddesi olması gereken yer Borsa Caddesi olarak yazılıyor. Borsa Caddesi olarak yazılması gereken yer Dedezade Caddesi olarak yazılıyor. Bunlar da zaten yan yana olan caddeler. Borsa Caddesi bizim bütün Dedeoğullarının bulunduğu bir konum. Burası Maraş'ta Arçelik durağı olarak da bilinir. Gözde sitesi. Burada benim babaannem, halam, halam dediğim benden 6 yaş büyük Merve Dedeoğlu. Ablam gibiydi. Biz onunla birlikte büyümüştük. Babamın amcası, eşi, çocuğu Serdar abi. Yine babamın halası, torunları, oğlu. Aslında sayamayacağım kadar fazla bir kaybımız var. Tabii ki bunların hani ilk anda öldüğünü kabul edemiyorsunuz. İlk anda henüz hayatta olabilirler. Halen bir şey yapılabilir. Bir an önce gidelim ve çalışmalara başlayalım. Hemen bir şeyler yapalım telaşına düşüyorsunuz. Ben babamla konuşup çekirdek ailemin iyi olduğu bilgisini aldıktan sonra onları hemen tek bir noktada toplayıp kapalı bir alanda, en azından tek katlı bir yerde toplayıp onların güvende olduğundan emin olup ondan sonrasında da babamla birlikte deprem bölgesine gidip çalışmalara başlamıştık. İlk başta gittiğimiz yer Gözde sitesi oldu. Çünkü konum olarak arabayla indiğiniz zaman zaten oraya giremiyordunuz. En yakın yer orası olduğu için ilk Gözde sitesine, yani Dedezade Caddesi dediğimiz, Borsa Caddesi özür dilerim dediğimiz yere girdik. Babaannemden, halamdan bir ses alamadık. Ancak eşyalarının orada olduğunu gördük. Ve bu eşyaları gördükçe zaten daha kötü oluyorsunuz. Sonrasında uzunca bir süre bekledik açıkçası. Hani birileri gelir mi bir şey, ama hiçbir gelişme olmadı. Sonrasında kayınbabam ve kayınbiraderimin olduğu yer Köker sitesine doğru yöneldim. Köker sitesinde arkaya göçtüğünü, ilk gece yaşadığım anda binayı bulamama durumunun aslında ondan kaynaklı olduğunu fark ettim. Arkaya göçtüğü için binanın tamamen döküntüsü, enkazı oradaydı. Garip bir şekilde herkese seslendiğimiz için kayınbiraderim Nadir'den bir ses aldım o gün. Hayatta olduğunu fark ettim. Tabii ki serüven ondan sonra başladı. Nadir'le konuşup durumu anlattım. Babasının yanında olduğunu ve annesiyle birlikte ve onların vefat ettiğini, ilk anda vefat ettiğini söyledi. Ondan sonra ben de durumu kendisine anlattım. İşte oğlum korkma, Maraş'ta bir deprem oldu ve her yer çöktü ve sadece Maraş'ı değil toplamda 11 şehri etkilediğini söyledim. Tabii ki bu süreçte biz aslında detaylı haberleri alamıyorduk. Çünkü ne bir internetimiz vardı ne bir telefonumuz vardı. Nerelerde ne kadar can kaybı var bilmiyorduk. Ve ilk günü yavaş yavaş çalışma yaparak geçirmeye çalıştık açıkçası. Hani bir kurtarma çalışması yapmaya çalışıyorduk ama insanlar kendileri yapmaya çalışıyordu. Çünkü gerçekten hiç kimse yoktu o süreçte. Sonraki ilerleyen süreçte artık durumun toparlanamayacağının, biraz daha uzun süre alacağının farkına vardım. Ve yine eve gidip, kendi evime girip Bora için biraz daha eşya toplamam gerektiğini fark ettim. Ama araba çok uzak bir yerde olduğu için limitli bir taşıma kapasitem vardı. Alabildiğim kadarını alıp arabaya yüklüyordum. Ondan sonra tekrar babaannemlere bakıyordum. Ondan sonra tekrar Nadir'e, ondan sonra tekrar eve, evden tekrar Nadir'e, Nadir'den tekrar babaannemlere. Maalesef babaannemlerden hiçbir haber alamadık. Hiçbir ses alamadık yani. Bu ilk gün böyle geçti ve ben ilk gün 55 bin civarında bir adım atmışım. Hani normalde 10 bin adım atınca wow spor yapmışım bugün falan filan oluyorsun. Ama o 55 bin adım İnanın hiç beni yormadı. İlk defa hayatımda hiç yorulmadığım bir 55 bin diyebilirim. Sonrasında ise bugünü aç bir şekilde bitirdik. Açık konuşmak gerekirse aç ve susuz bir şekilde bulamadık çünkü hiçbir şey ilk gün. Neyse ki oğlumun maması ve erzağı tarzı şeyler olduğu için, bizim de evimizde biraz erzak stoklu olduğu için ben evden alabildiğim ne kadar şey varsa alıp gerçekten sığındığımız yere gidip orada bir şekilde beslendik. Sonrasında ise ikinci gün geldiğinde artık bir şeyler yapılması gerektiğinin farkındaydık ama hiçbir şey yapamıyorduk. Gerçekten ilk gün gece saat 12'lere kadar bir savaş içerisindeydik. Artık vücudumuz bize dur diyordu yani. Ve inanılmaz bir soğuk olduğu için de bu soğukla da savaşıyorduk. Zaten bizim en çok korktuğumuz şey o oldu. Depremin, yani enkazın altındaki canlar soğuğa karşı ne kadar dayanabilir bunu bilmiyorduk. Bu yüzden zaten biraz canla başla savaştık. Ama en son biz dayanamadık. Gece soğuk bir betonun üstünde yattığımı hatırlıyorum. Eşim ve çocuğum da öyle. Ancak ben artık maalesef iç çamaşırıma kadar ıslandığım için o soğuk beni 3'e 4'e katlamıştı ve gerçekten o gece sıtma oldum. Tir tir titrediğimi hatırlıyorum. Hiçbir şekilde ısınamadığımı hatırlıyorum. Sabah erkenden tekrar saat 5.30-6 gibi uyanıp artık hani vücudumuz ne kadar dinlendirebildiysek dinlendirdik. Sonrasında tekrar yine deprem bölgesine inip bir şeyler yapmaya çalıştık. Sonrasında ben artık birilerini görmeye başladım. AFAD'dan birilerini gördüm. Yanlarına gittim. Nadir'den ses geldiğini, çok yakından ses geldiğini, artık dayanacak gücünün kalmadığını ifade ettiğini söyledim. AFAD sandığım kişi AFAD değilmiş. Sadece üstüne ceket geçirilmiş bir gönüllü olduğunu söyledi kendisi. Bilmiyorum beni hatırlıyor mu? Yetkililere nereden ulaşabileceğimi, bu ceketi ona kimin verdiğini sordum. Onların yanlarına gittim. Yetkili kişiyle konuştum. AFAD yetkilisiyle. AFAD yetkilisini zor zekat Nadir'in olduğu bölgeye, Köker sitesine götürdüm. Bakın burada ses var, lütfen bir yardımcı olabilir misiniz diye. Kendisi geldi, Nadir'le konuştu sağ olsun. Nadir'le konuştuktan sonra evet burası çok yakın. Bizim diğer duyduğumuz seslere göre çok çok yakın. Buradan çıkartım yapabiliriz. Nadir'i kurtarabiliriz. Ben ekibi ayarlayayım, ekipmanı ayarlayayım, hemen buraya gelelim dedi ve gidiş o gidiş, hiçbir şey olmadı. Hiç kimse gelmedi. Sonrasında gerçekten ne yapacağımı şaşırdım. Bir Kızılay ekibi gördüm. Onlara da durumu anlattım. Yine onlarda da aynı senaryo yaşandı maalesef. Bu arada yavaş yavaş artık bazı Maraş'taki esnaflar, fırını olan esnaflar fırınlarını açtırmış bir şekilde çalıştırmış ve simit falan gelmeye başladı. Karnımıza gerçekten bir iki lokma girdi o süreçte. Bu işin sonunda artık biraz daha en azından beslenebildik demiştik. En azından karnımızdan bir şey girdi diyebildik. Ama tabii ki hani doyurucu bir seviye değil de yani bir simidi yedin, şükrettin, bitti modu oluşuyordu.
Sonrasında su geldi. Gerçekten suya olan şeyi, hasreti orada fark ettim ben. Sonrasında ise bir askerin geçtiğini gördüm. Üstünde üniforması vardı. Ve gidip yanına, durum böyle böyle, ben ne yapacağımı şaşırdım. Kimseden yardım bekleyemiyorum. Kimse gelmiyor. Nasıl yaparız diye dediğimde o askere, uzman çavuştu kendisi. Hemen benimle birlikte gelip yerin tespitini yaptı. Nadir'in tespitini yaptı. Ses çok yakından geliyor. Çalışmaya başlayalım dedi. Ve hiçbir ekipman bile almadan tek başına kendisi eşyaları atıp kenara kazmaya başladı elleriyle. Ben dedim abi sen ne yapıyorsun, nasıl yapacaksın böyle? Bir şekilde sesi çoğaltmaya çalışıyorum dedi. Bana yardım edebilir misin dedi. Ben de bir süre yardım ettim. Baktık durum olmayacak. Biraz ilerledik, bir yuvarlak bir delik açtık ama ses gittikçe uzaklaşmaya başlıyordu. Aslında içeriye girdiğimiz zaman sesin artmasını bekliyorduk ama ses uzaklaştı. Kendisi telsizden hemen bir iki arkadaşını daha çağırdı. Onlar da durumun böyle olmayacağını, yine onlar da farklı bir delik açmaya çalıştılar ama oradan da sesi bulamadılar. Durumun böyle olmayacağını söyleyip bir ekip toparladılar. 15 kişilik bir ekip geldi sonrasında. 15 kişilik ekip 6 saat boyunca, fotoğrafları koyacağım zaten. Kayınbabamlar 6. katta oturuyordu. Zaten 7 katlı bina. Tabii ki temelde de 2 kat dükkan olduğu için aslında 9 katlı bina oluyor. En üstün bir altında oturuyordu yani. Bir kat sadece bayağı bildiğimiz torun çekici kıvamında bir çekiçle 6 saat vura vura bir kat delik açtılar. Ve sonrasında Nadir'e ulaştığını söylediler. Zaten o deliğin içine 2 kişi girebiliyordu maksimum. Çok geniş de bir yer değildi. Saatlerce başında bekledik. Sonunda askerler artık dönüşümlü çalışmaya başlamıştı. 15 dakika birisi vuruyordu çekiçle. Ondan sonra başka bir ekip gelip vurmaya devam ediyordu. Artık ancak öyle kazabildik. İlk başta ayakları göründü dediler. Sonrasında bacaklar göründü. Sonrasında karnı gözüktü. Yavaş yavaş üstündeki tavanı, artık üstünde tavan varmış. Tavanı kaldırarak ilerlediler ve sonunda Nadir çıktı. Nadir'i direkt olarak ambulansa aldık. Ambulansa aldıktan sonra kendisiyle bir konuşma gerçekleştirdim. İşte ben yanındaydım zaten. Ambulansa ilk bindiğimizde susadın mı, su verelim mi biraz demiştim. Ama hemşire şey dedi, şu an acele etmeyin, su vermeyelim. Sadece şey yapalım, nemlendirebiliriz dudağını falan dedi. Ben de tamam dedim. Susadın mı dedim. Susamadığını söyledi bana. Nadir dedim, nasıl susamadın? Hani yaklaşık 40 saat boyunca enkazdaydın. Nasıl susamadın? Ben dedi bir YouTube'da challenge videosu izledim. Bu arada Nadir 19 yaşında. Ben bir challenge videosu izledim. 25 litre su içiyorlardı. Bunu yapabileceğimi düşündüm. Ben de pazar gecesi bu kadar su içmiştim dedi. Ve o yüzden susuzluk hissetmediğini söyledi. İlk başta açıkçası mantıklı gelmedi. Hani Bir insan bir günde 25 litre suyu içerse çatlar yani, gerçekten patlar. Hani imkansız gibi bir şey. Ama Nadir hani en azından yaklaşabilmiştir belki falan diye düşündüm. Kendime artık tamam dedim. Ondan sonrasında ise Nadir bana evimize ne zaman gideceğiz diye sordu. Nadir dedim ne evi? Ev yıkıldı. Ondan sonra o evden bahsetmiyorum Adnan abi dedi. Eşimle benim evimden dedi. Nadir evli değil. Nadir'in sadece bir kız arkadaşı var. Nadir dedim ne evliliği? Adnan abi dedi birinci deprem oldu. Ondan sonra ben size taşındım ablamla. Yani ablamın ve senin yanına taşındım. Ondan sonrasında da ben size yük olduğumu fark ettim. Ve sonrasında evlenme kararı alıp eşimle birlikte bir eve yerleştik ya. Depreme de orada yakalandım ya dedi. Nadir dedim sen öyle bir şey yaşamadın. Ya dedi yaşadım. Yani ben orada yakalandım. Ve epey de bir iddia etti. Sonrasında artık biraz zaman geçtikten sonra kendini aslında halüsinasyon gördüğünü zamanla kabul etti. Çok çok fazla hayal görmüş. Yemekler, sular, işte evlenmiş, bizim yanımızda kalmış vesaire vesaire. Çok fazla hayal görmüş. Sonrasında ise bir iki ay kendisinin ameliyatı için Kayseri Şehir Hastanesi'nde konakladık. Ben, eşim Nadir ve küçük oğlumuz Bora. Bir hep birlikteydik. Sonrasında eşimin ve Nadir'in, eşimin kız kardeşi ve Nadir'in ablası, yani ortanca kız Cemre de hemen yanımıza geldi hastaneye. Onlar da orada bir ev tutup bizim en azından çamaşır ve yemek ihtiyaçlarımızı falan karşıladılar. Sağ olsunlar onlar da. Kayınvalidesiyle birlikte gelmişlerdi. Onlar da bize orada öylece destek oldular. Ama 2 ay boyunca biz gerçekten Kayseri Şehir Hastanesi'nde yatıp kalktık. 2 aylık sürecin sonunda da maalesef Nadir sol bacağını kaybetti. Ameliyatta alınması gerekti. Çünkü enfeksiyon çok fazla yayılmıştı. O yüzden sol bacağı diz altından kesildi. Sağ kolunda ise yine hasar vardı. Sağ kolunda da çok fazla debritman işlemi yapıldı. Ve neredeyse sadece kemik kaldı. Çok minik hareketler yapabiliyor. İşte bu tarz bir hareket. Ama parmaklarını kontrol edemiyor şu anda. Bunun için de ameliyat söylediler yine. Ancak bir süre Nadir'in hastaneden uzak kalmasını tavsiye ettiler. Çünkü iyileşmesini artık yavaşlattığını düşündü doktorlar. Ameliyatları için de biz zaten Ankara'yla görüşmüştük. Ankara'ya geldik. Yaklaşık bir 2 aydır da Ankara'dayız. Şu anda artık tedavileri son noktalarına geldi. Yeni bir ameliyat planlıyoruz. Ankara'da yeni bir ev buldum. Bu süreçte bir yeni işe başladım. Yazılım alanında. Onun haricinde ise son yaklaşık 20-25 gün falan oldu. Yeni bir ev tuttuk ve Ankara'ya şu an yerleştik. Bundan sonra da Ankara'dayım. Artık burada yaşayacağız. Nadir'in tedavileri de burada devam edecek. Yeni bir hayatımız var. Artık Maraş'ta ailem hala orada. Onlarla hala iletişim halindeyiz. Yine yakın zamanda bir Maraş'a gitmeyi düşünüyoruz. Ancak size şunu söyleyebilirim. Maraş'ta hiçbir şey değişmemiş. Hala enkazlar olduğu gibi duruyor. Yani ana caddelerdeki enkazlar evet kaldırılmış. Evet göz önünde olan yerler temizlenmiş. Ama gerçekten halen hiçbir şey yapılmamış gibi. Yıkılacak binaların hepsi ayakta duruyor. Bir kısmının orta hasarlılar yıkılacak dendiği zaman az hasarlıya çevrildiğini öğrendik. Yıkılması düşünülen yerlerin yıkılmayacağını öğrendik. İnsanlar bu evleri satılığa çıkartıp bir an önce para kazanmaya çalıştığını öğrendik. Gerçekten çok sıkıntılı durumlar var ve kaç ay geçti? Biz şu an Temmuz ayındayız. 7. ay, 2. ay. Bu 5 aylık sürecin sonunda geldiğimiz noktada gerçekten çok bir değişiklik göremiyorum. Maalesef. Maraş'ın üst yerleşim kısımlarında hayat mecburi olarak devam ediyor. Ancak halen çadırda yaşayan binlerce insan var. Evsiz kalan binlerce insan var. Halen desteklere muhtaç olan binlerce insan var. Bu arada gerçekten Türk halkına çok teşekkür ederim. Bu verdikleri destekler, maddi, manevi her şey çok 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 önemliydi bizim için ve gerçekten çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte evet Maraş'a gidemeyeceğiz gibi duruyor. Çünkü Nadir'in ameliyatları henüz uzun sürecek. Bir süre daha en azından buradayız. Döner miyiz Maraş'a? Bunu bilmiyoruz. Maraş'ın toparlanma süreci gösterecek bunu. Evet, yeni ev inşaatları başlamış duyduğum üzere. Ancak bunlar başlanılan TOKİ inşaatları maalesef şehrin çok ilginç bölgelerinde.
Birisi Havaalanı Caddesi, organize sanayi bölgesi olan yere yapılmaya başlanmış. Benim eski iş yerim oradaydı. Ve orada kokudan biz duramıyorduk. Çalışamıyorduk kokudan. İnsanlar orada o kokuyla nasıl yaşayacak bilmiyorum. Onun haricinde orası zaten bir deprem bölgesi. Yine deprem bölgesine ev inşa ediyoruz. Bilmiyorum. Gafarlı dediğimiz bir köye şu an inşaat, yine TOKİ inşaatı başlamış. Ama Gafarlı'da olan bağımız da yıkıldığı için hani ne kadar güvenli olacak orası da bilmiyorum. Orası da bizzat deprem bölgesi. Bakalım zaman ne gösterecek artık bilmiyoruz ve sadece bekliyoruz. Bundan sonraki süreçte de artık bu kanala devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten bu 4-5 aylık süreçte aradığım en çok şey hani gıda ve barınma ihtiyaçları karşılandıktan sonra yine müzik oldu. Bilgisayarıma bir süre erişimim yoktu zaten doğal olarak. Müzik yapmayı gerçekten çok özledim. Bu süreçte de artık ben bu konuda çok ciddi olduğumun, çok daha profesyonel olacağımın farkındayım. Yeni yapacağım içerikleri de zaten zamanla göreceksinizdir. Canınızı sıktığımı düşünüyorum ama kusura bakmayın. Çok fazla soran, çok fazla yazan insan oldu. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Onlara da böyle bir 5 aylık bu süreci özetlemek istedim. Neler oldu, neler bitti, neler yaşadık ailecek. Bunlardan bahsetmek istedim. Durumlar kısaca böyle. Desteğiniz için, mesajlarınız için, her şey için çok teşekkür ederim. Bundan sonra da YouTube'da artık SyroBell kanalında devam edeceğimin haberini de sizlere vermek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın.